Selam gençler. Birazcık bir saniye geç sonra konuşmaya başlamış olabilirim. Yeni bufflar, yeni yamada yeni bufflar, nerfler açıklandı. Bugün hepsini konuşacağız. Buff, nerf diye ayırmayacağım bu videoda. Yani oyun şu an meta olarak çok böyle ne bileyim itici. Yani o yüzden yeni yamada ben expansion'da bence bayağı fazla video çektiğimi düşünüyorum. İyi de dayandım yani bence. Şu aralar sadece lab oynayıp geçiyorum. O da günde iki günde bir falan giriyorum oyuna. Ama şu güzel bir yama gelecekmiş. Biz hadi buna, aman konuşamadım. Biz de bunu inceleyeceğiz bugün işte. Buff'ları, nerf'leri ve tahminlerimizi yapacağız. Önceki yama çok güzel tahminleri tutturmuştum bir sürüsünü. Bakın bu sefer de tutturabilecek miyim? Leona'dan başlıyoruz. Leona'ya büyük ihtimalle bir stat buff'ı atacaklar. Şu an 4 mana 3'e 5. 4 mana 4'e 5 olacaktır büyük ihtimalle. 4 mana 3'e 6 yapacaklarını sanmıyorum. Pek bir şey değiştirmez. Ama 4 mana 4'e 5 olursa harika olur. Kusursuz olur. Zaten stat karakteri 4 mana 4'e 5 yaparlarsa Leona'yı gerçekten de çok gibi oturur. Yani level up'ını azaltmazlar diye düşünüyorum. Çünkü Leona'nın olay kolay, zorluğu şey level atlatmakta değil. Leona'nın zorluğu şey, yani sıkıntı çektiği şey yeterince level atlattıktan sonra bile yeterince value alamamanız. Yani kar alamamanız. O yüzden Leona'ya direkt stat buff alıp geçerler. Nocturne artık nasıl okunuyorsa Nocturne'e kesinlikle stat buff'ı atarlar mı pek zannetmiyorum. 4 m 5'e 3 güzel statları var. 4 m 5'e 4 yapabilirler belki. Ama pek bir şey ifade etmez gibi. Aslında eder, böyle bir sürü 3 vuran karakter büyüler falan var da. Şimdi Nocturne'un bence level up direkt şeyini 4 5 değil de 4 akşam birimiyle saldırı yapıp geçecekler. Yani karakteri pek bir direkt work atarlar mı sanmıyorum ama at cidden lazım bu arada. Nocturne baya kötü durumda şu an. Nightfall'da güzel buff olur hem. Tahm Kench. Tahm Kench güzel bir buff alması gerekiyor. Çünkü oyunda Tahm Kench'i counterlayacak çok fazla kart geldi. Ve oyundan meta uzun zamandır görmüyor. Silindi direkt. Tahm Kench'in statları 4 mana 2 6 can arttırılabilir. Belki de bir çılgınlık yapıp iki düşman zapt ettiğimde olabilir level up ki bu bomba olur. Kesinlikle aşırı iyi olur. Benim şu an gönlüm şeyde iki birim zapt ettiğine level atlamasında kesinlikle. Öyle işte Master Yi. Master Yi şu an 3 mana 2-3 quick attack bir karakter. Canını arttıracaklarını hiç zannetmiyorum. Çünkü bayağı broken olur.
Tek 3 mana 3'e 3 yapıp geçecekler büyük ihtimalle bir atak buff'ı verip. Çünkü gerçekten bazen 14'te kalabiliyor, 13-14'te kalabiliyor ve bu da insanı cidden çok sinirlendirebiliyor Master Yi oynarken. Evet, Master Yi'm olmamasına rağmen bunu biliyorum. Lab'da oynadım çünkü. Yani öyle Master Yi'ye güzel buff gelmesi bence iyi olur. Fiora en bomba buff'lardan birisi. Fiora tekrardan 3'e 3 olacak gençler. Şuraya yazıyorum. 3'e 3 olacak Fiora. Mükemmel bir buff olur. Tabii Fiora'nın oyundan resmen silinmesinden sonra yine Minimorph olsun, işte Vengeance buff olsun, bir sürü şekilde şey geldi. Fiora'ya şey yapıldı yani, counter'lar geldi. Ama bu kadar fazla counter'dan sonra da bence tekrar 3'e 3 yapılması çok normal. Ya ilk yeni yamanın ilk gününde direkt Shen Fiora videosu atmayı düşünüyorum. En hype olduğum kart. Şimdi Swain'e gelelim. Swain'e güzel buff'lı gelebilir ya da direkt sadece bir atak buff'ı verip de geçebilirler. Leviathan'a da buff geliyor alttan. Şöyle göstereyim. Şu an Barbie'nin gözleri yaşlı böyle, hem Swain'e buff geliyor hem Leviathan'a what the fuck falan, neyse. Swain'e şu an üzülebilirsiniz ama ya çatışma dışı hasarını ona düşürürler ya da direkt bir atak eklerler. 4'e 4'e 6 olur. 3 mana 4'e 6 fearsome. Veya bomba bir şey yok ya. Yapmazlar. Aban verebilirler diyecektim de. Hem de birincisi Swain level atladıktan sonra 4 ataklı bir kartın abanı olması ne ifade eder? Yani bazı durumlar ifade eder de. Zaten level atlamış Swain'ı oynadığınızda board'da Leviathan olmasını istiyorsunuz. O net. Yani onun dışında pek de bir iş yapmıyor. Sadece bir atak verip geçirirler diye düşünüyorum. Stat buff'ı ya da bir can verip. Yani Swain'e büyük bir buff atmazlar. Asıl Swain'e buff gelecek şey Leviathan'da olur bence. Ve burada bir sürü 4 tane üst üste şey şafak kartı görüyorum bufflanan. Leona birlikte. Bütün büyük bir şafak buff'ı geliyor şu an. Sun Guardian. Şu an bu kart 6 mana 4'e 4 galiba, aynen. Şafak'ta bir 4'e 4 daha alıyor. Yani 6 mana 8'e 8 aban oynamış oluyorsunuz. Bu karta direkt şey yapabilirler büyük ihtimalle. Bir atak verir. Artı 1 artı 1 verirler. Ya da manasını düşürürlerse 6 5 mana 4 5 mana o bayağı fazla olur. 5 mana şey yapabilirler. 5 mana 3 3 yapabilirler. 5 manaya 7 7 aban oynamış olursunuz. Nasıl fikir? Ya da 5 manaya 4'e 4 Şafak'la birlikte artı 3 artı 3 olur. Bence mükemmel olur. Yani ya direkt artı 1 artı 1 basıp geçecekler ya da dediğim gibi manasını düşürüp ona göre ayarlamalar yapacaklar diye düşünüyorum. Çünkü 6 mana çok fazla bu kart için. Şafak şeyi, Leona'nın spell'i. Bu spell çok güzel. Yani ben Şafak destelerimde oynuyorum şahsen. Direkt destede oynuyorum. Çünkü Şafak'ta direkt oyunu bir oyun bitireceği yani kartlardan biri. Leona'nızı birkaç tanesinden üst üste atıp bütün board'unuza artı 2 artı 2 vermek. Ama yeterince iyi değildi. Şimdi burada çok garip iki buff önerim var.
3 de olabilir aslında. Artı 2 artı 3 artı 3 vermez ilk önce. Onu bir geçin. Yani çünkü oyuna direkt 6 mana artı 3 artı 3 veren var sadece. Artı 2 artı 3 ya da artı 3 artı 2 vermesi de çok garip hissettirir çünkü yani çok random. Ya bunu 5 manadan 4 manaya düşürecekler ki güçlü, bayağı güçlü. Ya da şafakların hepsini aynı anda etkinleştiremeyecek. Hepsini tek tek etkinleştirecek. Zaten şafak kartlarınızı bütün boardunuza yaymışsınız. Bir turluğuna geç, geneli zaten bir turluk buff olan kartlar olduğu için boardunuz zaten güçsüz. Bu kart hepsini tek tek etkinleştirecek. Leona bir sürü karşıya tak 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 stun atacak. Hepsinin şafak özellikleri tetiklenecek. Üstüne artı 2 artı 2 kazanacak falan. Öyle bir oyun bitirmeye gidebilirsiniz. Yani bence bu metada broken olmaz. Söyleyeyim. İlk çıktığında böyle olsaydı tabii ki oyunu kırar direkt ama şimdi olmaz öyle bir şey. Bu arada şu an büyük ihtimalle nerfler ya biraz hızlanacağım ya da şey olacak. Çünkü video bayağı uzun olur. Şimdi Solari ışı şey işte 5 mana 4 6 aşırı çöp kart. 5 mana 5-6 yaparlar. Ya Nexus'un 3 iyileştirme eklerler buna. Ya da şey yapar işte Şafak bütün dost birimleri ve Nexus'u 3 iyileştirirsin. Eklerler ya da direkt buna bir atak verirler. 5 mana 5'e 6 olur. Büyük ihtimal sadece bir atak verecekler bu arada. Bu kart hala oynanmaz. Öyle tabi Nexus'un iyileştirme kısmı eklenmezse o zaman düşünülebilir. Sunblast 6 manaya bir düşmana 6 hasar veriyorsun ve Şafak'sa onu susturuyorsun. Bu kartı 5 mana yapacaklar. Yani bayağı net. Çünkü bu kartın hasarının veya şeyinin özelliğinin değişmesine gerek yok. Bu kartı 5 mana yapıp geçecekler. Çünkü bu kartın özelliğine göre manası çok fazla. Şimdi diye yani öyle. Zehir çene ve şey uğursuz koruluk. Şimdi zehir çeneye nasıl bir buff geliyor bilmiyorum ama uğursuz koruluğa gelecek buff belli. Şey direkt yani 3 Fearsome dost birimine saldırdığınızda saldıran bir zehir çene çağıracaksınız. Çok net. Ve zehir çene yani 3 mana 6 6 Fearsome şu an. 7 7 Fearsome yaparlarsa pek bir şey değişmez bence. Örümcek mesela saldır örümcekleri artı 1 artı 0 kazandırırsın ya da örümcekleri bufflayan bir tarzda bir şey olabilir. Çünkü zehir çene zaten oyun zaten hem hikayede lore'da önemli bir karakter hem de güzel statları var. Zehir çene oyuna çağrılan kartlara baktığınızda genellikle büyük bedeller istiyor. 3 dost birimi öldür, 3 dost birimini öldüyse atıyorum 3 Fearsome birimine saldırdığında. Böyle fazla uğraştığım bir kartın sadece 3 mana 6 6 Fearsome olması koyuyor yani. O yüzden buna bir örümcek sinerjisiyle alakalı bir şey olabilir. Çünkü ne de olsa böyle örümceklerin tanrısı böyle örümceklere bufflamazsa yani örümceklerin tanrısının 3 manayı 6 6 Fearsome'dan daha fazlası olması lazım. Anlatabiliyor muyum?
O yüzden buna bir özellik ekleyecekler büyük ihtimalle ama özelliğin ne olduğu hakkında bir fikrim yok. Yulia 3 mana 3'e 3 bir dost birime Spell Shield ve Aban verirsin. Büyük ihtimalle 4'e 3 yapıp geçecekler bu kart. Çünkü 3'e 4 olursa bayağı. Zaten 3'e 4 olamaz. 3 mana 4'e 3 yapıp geçecekler. Yani çok net. Yani verdiğin dost birime de artı 1 artı 0 verebilir. Yani Spell Shield, Aban ve artı 1 atak verebilir. Ya da tam aynı şekilde artı 1 can verebilir. Ama büyük ihtimal sadece bir atak verip geçecekler. O fena değil. Fena değil. Lab'da daha iyi iş yapar. Paper Tree. Abi çok saçma bu kart ya. Benim bu kartı önerim şey ya artı bir artı bir kazandırtacak ya da hem yapışık dost birime hem de yapıştırılan dost birime artı bir artı sıfır kazandıracak. Yani artı iki artı sıfır toplamda. Onun dışında hiçbir şekilde oynanmaz. Büyük ihtimalle bunlar olursa da oynanmaz. Çok slow, çok saçma sapan bir kart yani. Bağıran örümcek. Şimdi gel, Zehir Çene'nin buff'ından sonra bir de bağıran örümceğe geldik. Bağıran örümceğin buff'ı yani örümceklere güzel buff'lar geliyor şu an. Şaşırtıyor beni Riot. Örümcek destesi de bu gelen buff'ların özelliğine göre bir yapıp çekebiliriz. Yeni yamada bir sürü video çekip onu sırayla atmayı düşünüyorum. Çünkü büyük ihtimalle yine broken destler falan olacak. Onlar su yüzüne çıkmadan ben böyle destlerle videolarımı çekeceğim. Zaten video dersler de başladı. O yüzden 2 haftadır video yok. Neyse, konumuza dönelim. Bu kart 4 mana 2'ye 5 Fearsome. Saldırıda tüm dost birim dost örümcekler artı 1 artı 0 veriyor. Kazandırıyor. Bu karta şey yapabilirler. Direkt bir atak verebilirler. Bir can verebilirler. Bir can vermeleri daha iyi olur benim için. Çünkü 4 mana 2'ye 6. Atak veren bir kartın canını bufflamak mantıklı olabilir. Ya direkt 4 mana 3'e 5 olabilir. O da fena bir buff değil. O da güzel buff. Yani bu kartın direkt unutuldu yani. Güçsüzlüğünden çok unutuldu bu kart. Ve örümcek destleri oynanmadığı için oynanmıyor şu an. Onun dışında gayet güzel bir kart ve buna buff gelmesi güzel olur. Şimdi Karma'nın garip spell'i 7 can iyileştirip bir kart çeken. Buna büyük ihtimalle 6 mana yapıp 6 mana yapıp geçecekler. Ya da şey fast olabilir. Ya da ikisini birden yapabilir. Çünkü bu kart çok kötü. Aşırı kötü. 6 mana fast olsa bile zar zor oynuyor. Burst olabilir. 6 mana burst olsa belki oynanabilir. 6 mana burst olsun, 6 can iyileştirsin. Oyunda hala Star Spring diye bir kart var biliyorum. Ama yine de en azından ne bileyim yaratıldığında böyle şey yapmaz. Sizi kötü hissettirmez, anlıyor musun? Evet, geldik oyunun en kötü kartlarından birine. Yağmacı şey Lurker yer kartı.
Bunu büyük ihtimal 0 mana yapacaklar. Çünkü direkt oyun başlangıcında böyle ya da direkt oyun başlangıcında çağrılırsın ya, çağırırsın yapacaklar. Onun için pek oynayacağını hiç zannetmiyorum. Bunu buff'ı geldikten sonra da oynanacağını zannetmiyorum. Çok kötü bir kart. Deyip direkt geçelim. Ve Leviathan işte bu. Bu kart şu an oyunun kaderini belirleyebilecek bir kart. Ne oluyor lan? 8 mana 5'e 8. Aban. Rakibin eksisine 3 kere 1 1 vuruyorsun. Bu kartın direkt bence Leviathan gibi önemli bir karta direkt böyle bir atak iki atak verip geçeceklerini sanmıyorum. Ay direkt ve 9 manadan 8 manaya çektikleri gibi bunu da 8 manadan 7 manaya çekecekler bence. 7 mana 5'e 6 bir stat olabilir. Yani 7 mana 5'e 6 yapacaklar büyük ihtimalle statlarını. Ya da 7 mana 3'e 7. Onun gibi bir şey yapacaklar. Manasını ve canını düşürecekler, atağını düşürecekler. O şekilde ayarlanacaktır ve daha erken şekilde daha fazla şey Swain Leviathan kombosunu daha erken yapıp bunu daha geç, yani daha efektif bir şekilde kullanabileceksiniz. Cümleyi bulamadım. Ki bu bizim için çok iyi olur Swain sevenler olarak. Karşımda oynadığınca pek sevdiğim söylenemez ama oynamayı gerçekten seviyorum. Zaten Türkiye'de de bayağı sevilen bir karakter Swain. Ve Leviathan'ın da buff alması Swain'in de buff alması demek. Yani bu şampiyon arasında, bu yamada buff alacak şampiyon arasında en fazla buff'ı büyük ihtimal Swain alacak. Neyse. Sihirli yolculuk 2 manaya desenize 3 tane koyuyorsunuz, bir portal koyuyorsunuz. Çok slow. Büyük ihtimalle 6 tanıya çıkaracaklar tınısını. Aynı şey yaptıkları gibi, Cosmic Buy yaptıkları gibi. Önceki notlarında tutturamadığım bir buff'tı. Bu sefer oyumu 6 mana şeye kullanıyorum. 6 tını olmasına kullanıyorum. Ya da bir çılgınlık yapıp 1 manaya azaltabilirler ama Nefret Dikeni'nde gördüğümüz gibi nerfler kısmında bir kartı 2 manadan 1 manaya artık daha tereddütlü bir şekilde azaltacaklarını düşünüyorum. Alemler gözümü öyle bir kart ismi öyle 6 mana 4'e 4 bir tını aktifleştirdiğinizde tüm dost birimleri artı 1 artı 1 ve impact veriyor. Direkt artı 1 artı 1 verip geçerler. Yani çok net. Uyuyan kaya ayısı. Uyuyan kaya ayısı buff alıyor. Çok güzel ve bu tuzdan dikenlerin de bufflanması demek. Göçebe şeyin de, gözü kara göçebenin de bufflanması demek. Bu da uyuyan kaya ayısı kartına bufflanması demek. Uyanmış kaya ayısı.
5'e 4'ten 5'e 5 yaparlar kesinlikle. Ki Runeterra'da özellikle Flock'un 4 hasar vurduğu bir Runeterra'da 4 manada 4 candan 5 cana yükseltilmenin ne kadar önemli bir şey olduğunu hepimiz biliyoruzdur büyük ihtimalle. Ve çok daha iyi hissettirecektir. Taliyah testlerinde çok daha güzel hissettirecektir. Özellikle Taliyah Ziggs'te. Gerçekten beni mutlu eden bir buff oldu. Ve gözü kara göçebenin meta'ya daha fazla gireceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten playable bir karttı. Böyle Xerath destlerinde falan. Artık ultra fazla şey yapacaksınız. Böyle value alacaksınız diğer kartınızı yıktığınızda. Yani Maytapçı 3 mana 1'e 3 leş statlar. Büyük ihtimal aman 4 4 4 mana 1'e 3 müydü? Neydi lan bu kartın statları? Tam hatırlamıyorum işte. 5 mana 1'e 3 müydü? Yok, 5 mana değil canım. Öyle bir şeylerdi işte. Kartın statları rezalet. 4 mana 3 1'e 3'tü. Aynen 4 mana 1'e 3'tü. Bu direkt artı 1 artı 1 verip geçecekler diye düşünüyorum. Yani güzel olur. Özellikle yeni gelen ekipmanla birlikte de gerçekten eğlenceli olacağını düşünüyorum. Evet, şu şaman 6 mana 4'e 4 aban. Dönüştüğünde 6 mana 6'ya 6 aban oluyor. Tur başı artı 2 artı 2 kazanıyor. Direkt artı 1 artı 1 verip geçecekler diye düşünüyorum. Öyle büyük bir buff atacaklarını düşünmüyorum. 5 manaya da düşürebilirler belki. O da çok iyi olur. Çünkü güzel bir finisher olabilir. Bir de Rüzgar Şakıyan 6 mana 4'e 3 bir düşmanı geri gönderiyor. Direkt statlarını arttırdılar. 4'e 4 yaparlar. Öyle işte. Şimdi gelelim nerflere. 6 manaya 6 mana olay spell'i. Büyük ihtimal Nexus hasarını kaldırırlar bundan. Çünkü Nexus hasarı çok random ve saçma sapan bir şey. Ya dokunaç sayısını da azaltabilirler 2'ye. Bu iki nerf'ten birinin ne olacağını düşünüyorum. 4 4 hasarın değişeceğini düşünmüyorum. Öyle. Saynen, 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 Saynen. Şimdi Saynen 5 mana 3'e 6 mana mıydı lan karakter? Vallahi unutuyorum lan. 6 mana 3'e 5'ti. 6 mana 3'e 5'ti. 6 mana 3'e 5'ti. Aynen 6 mana 3'e 5'ti. 6 mana 3'e 5 ilk kart çekiyor. Bütün dost birimlere artı 1 artı 1 veriyor. Broken direkt. Tüm dost birimlere ya artı 1 atak vereceksin ya da artı 1 can vereceksin ki büyük ihtimalle artı 1 atak yaparlar. Ya da burasını kısmayacaksan direkt şey kart çek, bir kart çektirecek sana. O Runeterra'da direkt ilk kart çektiren kartlar çok az. Büyü olmayan. Hatta direkt yok. Sayılan direkt hiçbir koşul olmadan indiğinizde tüm dost birimlere stat verip 3'e 5 kendisi body'siyle geliyor zaten. Bir de iki kart çekiyor, bayağı broken. Ya kart çekme sayısını azaltacaklar ki bu kartı öldürebilir. Ya da verdiği buff'ı azaltacaklar. 3'e 5 statlarda bir sıkıntı yok. Ya da belki 7 mana yapabilirler, kim bilir. Nefret dikeni tekrar 2 mana olacak. Net. Bir manada kart aşırı broken çünkü. Çok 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 broken.
Ya da şey yapabilirler. Böyle duydum, Husk'ı kabuğu bir tur sonrasına çağırabilir. Çağırıyor yapabilirler. Biraz garip olur. Ama olabilir, neden olmasın. Ki bu kartı broken yapan şeylerden biri de bir mana 2 damage vurabilmeniz ve katletmeyi tetikleyebilmeniz. Yani bu özelliklerini koruyup Husk'ı sonraki tura çağırma yapabilirler. Ya da direkt 2 manaya çıkarabilirler tekrar. Viego 6 mana olacak. Çok broken 5 manada. Zaten iğrenç bir Viego metasındayız şu an. Viego çok, yani ne bileyim, çok hileli hissettiriyor, anlıyor musunuz? Direkt eğlenceli değil, oynaması eğlenceli değil, böyle neredeyse hiçbir counterplay yok. Sürekli evreninden gelen Husk'larla falan bufflıyorsunuz. Zaten keyword şey, Viego'ya keyword vermek büyük ihtimal impact dışında zaten geri kalan bütün şeylerle aşırı OP oluyor. Fearsome'ı saymıyorum zaten, kendisinde Fearsome var. Direkt Aban alabiliyor. Aban aldığında, şey Elusive aldığında, Quick Attack aldığında atıyorum. Ne bileyim, neydi başka, ne veriyordu bu? Special aldığında direkt bitiyor ki. Viego ile neredeyse hiçbir şekilde etkileşemiyorsun zaten. Special'da aldığında. Elusive Aban aldığında zaten ne kadar broken olduğunu açıklamaya gerek olduğunu düşünmüyorum. O yüzden Viego'yu ve support kartlarını nerflemeleri güzel olur. Timelines 2 mana olacak büyük ihtimalle. Bir mana da atamayacağız. Üzücü, çok üzücü. Ama yapacak bir şey yok. Timelines ben çok seviyorum. Ekko ile de çok denedim ama olmadı. Keşke Ekko ile birlikte bir sinerjisi olsa ama yok ya. Gel, şu yeni improvise kartlarıyla, doğaçlama kartlarıyla çok broken olduğu için bunu da, doğaçlamaları nerflemek yerine bunu nerflediler. Mantıklı. Direkt ilk turda yapıştırıp ikinci turda direkt broken kartları inmek yerine iki mana, direkt iki manayı bekleyip daha fazla bedel ödeyerek bu özelliği elde etmek daha mantıklı olur. Yani o kadar. Ve şeye, Harrowing'e nerf geliyor. Ya bunu göreceğimi hiç düşünmezdim ya. Zamanında böyle çok eskiden bu kart 10 manaydı, biliyor musunuz? Eskiden rakibin birimlerini de çağırabiliyordunuz, tamam mı? Ve rakipli birimleri öldürüyorsunuz kontrolle. Kontrolle öldürüyordunuz, öldürüyordunuz. Sonra bir Harrowing çakıyordunuz. Rakibin birimleriyle adama saldırıyordunuz falan. Çok eğlenceliydi. Sonra nerflediler. Kart aşırı unplayable oldu. Sonra o manada 9 manaya çıkardılar. Ve açıkçası şu zamana kadar da yine Anivia desteleri dışında hiçbir destede oynanmadı. Ama şu aralar Gwen Katarina destesinde yani çok toksik bir şekilde güçlüydü. O yüzden nerflemek zorunda kaldılar. Harrowing benim favori kartlarımdan biri oyundaki. Nerflenmesi beni üzdü. Ama 10 mana yapacaklar tekrar bu kartı. Çünkü günümüz Runeterra'sında Harrowing'in çağırabildiği aşırı güçlü kartların, Gwen gibi kartların olması yönden ötürü bu kart 10 mana olacak.
Yıldırım işareti hasarını 2 düşürecekler. Çok broken, çok broken, çok broken. Zaten Kennen Ezreal'de videomu izlemediyseniz kanalımdan ulaşabilirsiniz. Deste aşırı güçlü. Deste o videosu çektikten sonra da zaten meta'ya geri deste. Her yerde görüyorsunuz. Bütün kartlarınızı öldürüyor. Geri çekiyor oynuyor. Geri çekiyor oynuyor. Ezreal'la direkt bir turda sizi hiç karşılık tak verme hakkı tanımadan 10 hasar falan vuruyor. Aşırı derecede eski Karma Ezreal'dan çok daha broken bir şekilde. Hem sizin rakip board'u kontrol ediyorsunuz hem rakibin kafasını 2-2-2-2 sıkıp duruyorsunuz. Yani bu shit çok güçlüydü. Kesinlikle 2 hasar çekecekler. Bir mana yapmalarını bir mana yapamazlar. Çünkü Kennen direkt şeyini bozar. Ve kart ölür bildiğiniz 2 hasar yaparlar ama. 2 hasar, 3 hasardan 2 hasar düşmesi de Kennen'ı çok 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 ağır etkileyecektir söyleyeyim. Rite of Calling yani çağrı ayini 0 mana, kesinlikle 1 mana yapacaklar bu kartı. Bu kart 0 mana çıkarmalarından yani aklınızdan ne geçiyordu abi? Yani şimdi böyle kart meta'ya girdi hemen ağlamaya başladın arkasından diyebilirsiniz ama kart Shurima çıktığından beri broken abi. Hani Shurima direkt mono Shurima kartı olarak düşünebiliriz ama değil. Zamanında Akshan Sivir vardı, broken. Zamanında Kai'Sa vardı, broken. Nasus Kindred var şu an broken. Herhangi bir Shurima destesi var şu an broken. Hepsinde şu zamana kadar meta olmuş bütün neredeyse bütün Shurima destelerinde en az bir tane Rite of Calling oynandı. Azir Irelia'da bile oynanılan zamanda hatta bazen hala oynayan bazı psikopatlar var. Kart broken abi. Sıfır manaya bir dost bir mi öldürüp şey yapıyorsunuz. Şampiyon çekiyorsunuz lan. Win condition'ınızı çekiyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi? Sıfır manaya hiçbir bedel, direkt hiçbir bedel ödemeden kelimenin tam anlamıyla sadece dandik bir biriminizi öldürüp win condition çekiyorsunuz oğlum. Böyle bir şey var mı yani? Şu ana kadar güzel işler yapmamış olabilir ama aklınıza getirin şu zamana kadar broken meta'yı kasıp kavurmuş bütün şu destelerini. Ne dediğimi anlarsınız. Bu kart aşırı broken. Hepsinde oynandı. Kesinlikle artık şu kartı bir manaya nerfleyin. Sıfır manaya kart çekmek gibi bir saçmalığı neden getirdiğinizi hiç sorgulamayacağım. Neyse sakinim. Son nerfümüz Decimate. Decimate'e nasıl bir nerf atarlar hiçbir fikrim yok. Oyunun en temel kartlarından biri. Ve Nexus'a hasar veren kartları bu karttan zaten temel alınan kart bu. Mesela oyundaki ne demeye çalışıyorum? Oyundaki bazı kartlar vardır abi. Yeni gelen kartların güç seviyelerini onay verirler. Mesela çatışma içinde bir düşmana vurmanın bedeli 3 manadır. Neden? Draven ağzı var oyunda? Ölüm pervanesi var. Mesela iki düşman en basitinden bir iki konuşamıyorum. Single combat var. İki düşman bir dost ve düşman birini birbirine vurur. Bu özelliğin bedeli 2 manadır. Fast bir şekilde olması 2 manadır. Çünkü oyunda single combat diye bir kart var ve bunun manasını belirliyor.
Ve diğer kartlar da bunun üzerine uygulanır. Decimate de böyle bir kart. Rakibin Nexus'una hasar veren kartlar buna göre şey yapıyor, dengeleniyor. Ama bunu nasıl nerf atacaklar hakkında en ufak bir fikrim yok. 3 hasar yaparlarsa oyunun en leş kartı olur. 4 manaya düşürüp 3 hasar vururlarsa yine çok kötü bir kart olur. Ama Decimate şu an cidden çok şey ya. Sinir bozucu. 6 manaya çıkarabilirler belki. 6 manaya çıkarırlarsa da şey finansçıyla falan diyormuşum. Yani 6 mana çıkarırlar büyük ihtimalle. 6 mana yapıp 5 hasar yapmazlar. Kart daha iyi olur. Büyük ihtimalle Decimate 6 mana olacak. Yani bu kadar. Bufflar ve nerfler hakkındaki fikirlerim bu kadardı. Videoyu sevdiyseniz abone olup like atıp kanala destek olabilirsiniz falan filan. Hadi görüşürüz.